Gülümseten Marifetler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Bugünkü örgü anlatımımda bu minik tığ işi elbise lif modeli yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Gerçekten çok güzel oldu ve çok da kullanışlı bir minik kese lifi oldu. Bu kese lifi bebek lifi olarak da kullanabilirsiniz. Ayrıca ben bu kısmını açık bıraktım. Böyle kapalı tutarak böyle sabun kesesi olarak da kullanabilirsiniz. Şu kısmından sabun koyarak böyle banyolarınızı, lavabolarınızı süsleyebilirsiniz. Böyle kokulu sabunlar da koyarak dekoratif olarak da kullanabilirsiniz. Ayrıca buzdolabı süslü olarak da kullanabilirsiniz. Daha küçük yaparak. Şimdi bunun için gerekli malzemelerimiz, ben böyle elimde bulunan lif iplerinden kullandım. İstediğiniz renk geçişlerini yapabilirsiniz. Böyle rengarenk minik minik elbise lifler örebilirsiniz. Ayrıca bunun yüz lifi olarak da kullanabilirsiniz. Tığım 2 numara 1.75 mm. Şimdi birlikte başlayalım. Bu sefer krem rengimi kullanacağım örmek için. 1, 2, 3. 3 adet zincir çektim. Sonrasında ipimi uzattım. Tığıma ipimi doladım. Şöyle ikinci zincirime ya da ilk zincirime batarak bakın böyle uzatıyorum. Batıyorum. Böyle 4 ya da 5 defa dolayarak fıstıklar yapalım. Bakın. Fıstığımı kapattım. Bir zincirimi çektim. Tekrar ipimi uzattım. Tığıma ipimi doladım. Battım. 1, doladım, battım. 2, doladım, battım. 3, doladım, battım. 4. 4 defa da dolayıp battım. Fıstığımı yaptım ve kapattım. Bir zincirimi çektim. Tekrar ipimi uzattım. Tekrar tam fıstığın tepesine battım, dolayıp 1, doladım, battım, 2, dolayıp battım, 3, doladım, battım, 4. 4 defa da dolayıp battım, fıstığımı yaptım ve kapattım. Bir zincirimi çektim. Bu şekilde toplam üst üste 10 adet fıstık yapalım. Evet, bakın 10 tane fıstığımı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi bu elbise lifimizi daha da büyütmek isterseniz bu fıstık sayısını artırarak yapabilirsiniz. Daha büyük hali de kanalımda mevcut. Oradan da bakarak ayrıntılı bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi En son fıstığımı yaptıktan sonra bu aralarda bir zincir çekmiştim. Bir zincir çekmiyorum. Fıstığımı kapattım. Burada bıraktım. Ve şöyle bakın, tam baştaki fıstığın uç kısmına battım. İlmeği içinden geçirdim ve böyle bir halka oluşturmuş oldum. Bir zincir çekerek ilmeğimi uzattım. 1, 2, 3, 4 defa da dolayıp battım, fıstığımı yaptım ve kapattım. Araya bir zincir çektim. Tekrar aynı yere batıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 defa da dolayıp battım, fıstığımı yaptım ve kapattım. 1, 2 zincirimi çektim. Bakın bu araya 2 tane fıstık yaptım. Aralarında birer zincir olan. 2 zincir çekerek bir sonraki iki fıstık arasına şuraya geçiyorum. 1, 2, 3, 4. 4 defa da dolayıp battım, fıstığımı kapattım. Bir zincirimi çektim. Tekrar aynı yere batıyorum. Fıstıklarımızı hep 4 defa da dolayıp battım. Bu yüzden artık sürekli saymıyorum. Bakın fıstığımı kapattım. 2 zincirimi çektim. Bir sonraki iki fıstık arasına geçeceğim. Böyle sırasıyla fıstık aralarına böyle aralarında birer zincir olan ikişerli fıstıklarımızı batarak ilerleyelim. Evet, sıranın sonuna geldim. 2 zincirimi çektim. Şuradaki 2 zincirli yuvaya böyle girdim. Bir zincirimi çektim. Tekrar ipimi uzatarak 4 defa da dolayıp battığım fıstığımı yaptım ve kapattım. Bir zincirimi çektim. Aynı yuvanın içine tekrar 4 defa da dolayıp battığım fıstığımı yaptım ve kapattım. 2 zincir çektim ve diğer iki fıstık arasına geçiyorum. Buraya da 2 defa 4 defa da dolayıp battım, fıstığımı yaptım. Araya bir zincir çektim. Tekrar aynı yere batarak 4 defa da dolayıp battım, fıstığımı yaptım. 2 zincir çektim. Diğer iki fıstık arasına geçiyorum. Bu sırayı da böyle tamamlayalım. Yine sıramı tamamladım. Burada iki fıstık arasına girdim. İlmeğimi çıkardım. 2 zincir çekerek burada ipimi keseceğim.
Bakın bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi diğer rengimi alıyorum. Burada aynı renkle de ilerleyebilirsiniz. Böyle hiç sorun değil. İki renk yapmak istemezseniz. Bitirdiğim yerden başlıyorum. Bir zincirimi çektim. İpimi uzattım. Yine 4 defa da dolayıp battım, fıstığımı yaptım ve kapattım. Bir zincirimi çektim. Tekrar aynı yere fıstığımı yapıyorum. Kapattım. Araya yine iki zincir ve diğer iki fıstık arasına geçiyorum. Kapattım. Bir zincir. Tekrar aynı yere fıstığımı yapıyorum. Kapattım. İki zincir. Yine bu iki fıstık arasına da fıstıklarımızı yapalım. Evet, bakın böyle 1, 2, 3 tane oldular. Şimdi buradan sonra iki zincirimi çektim. 1, 2. Bu iki modeli atlıyorum. Tığıma ipimi doladım. Bunu ve bu fıstıklı modeli atlayıp bir diğerine geçiyorum. Arada ikisini atladım. Fıstığımı yaptım. Bir zincirimi çektim. Bakın şöyle şu iki modeli atladım. Tekrar aynı yere fıstığımı yapıyorum. Araya iki zincir. Yine burada yapmış olduğum gibi 1, 2, 3 tane sırasıyla fıstıklarımızı yapalım. Evet, bakın yine 1, 2, 3 tane bu tarafa da yaptım. 2 zincirimi çektim. Arada yine 1, 2 tane model kaldı. Bunları atlayarak buradaki iki fıstık arasına bakın böyle girdim. İlmeğimi içinden çıkardım. 2 zincir çekelim. İpimi burada keseceğim. Bu şekilde bakın şu kol kısımlarını yaptık. Buralarda ikişer model atlayarak kol kısımlarını yapmış olduk. Şöyle görüntüsü şu şekilde olacak. Elbise lifimizin şu kısmını yaptık. Şimdi tekrar diğer rengimize geçelim. Krem rengimize. Bitirdiğim yerden tekrar başlıyorum.
İlk fıstığımızı yapalım. İlk fıstığımı yaptım. Bir zincir çektim. Aynı yere tekrar ikinci fıstığımı yaptım. Bir zincir çektim. Burası bakın şöyle en baştaki kısım. Buraya bir fıstık daha yapıyorum. Aralarında birer zincir olan bakın 1, 2, 3 tane fıstık yapmış oldum. Sonrasında 1, 2 zincir çekerek diğer iki fıstık arasına geçiyorum. Buraya da yine ilk fıstığımı yaptım. Araya bir zincir çektim ve aynı yere ikinci fıstığımı yapıyorum. İkinci fıstığımı yaptım. Sonrasında 2 zincir çekiyorum. Üçüncü fıstık arasına geçiyorum. Bakın bu taraftaki. İlkine 3 tane yaptım. Ortadakine 2 tane fıstık. Şimdi üçüncüye geçiyorum. Buraya da yine baştaki gibi aralarında birer zincir olan 3 tane fıstık yapacağız. İkinciyi yaptım. Bir zincir. Şimdi üçüncüyü yapıyorum. Ve üçüncüyü yaptım. Bakın bu şekilde. Buradan sonra 2 zincir çekelim ve diğer taraftaki ilk fıstık modeline geçiyoruz. Buraya da ilk fıstığımızı yaptık. Bir zincir çektik. İkinciyi yapıyoruz. Evet, en son şurada kalmıştık. Buraya da yine aralarında birer zincir olan 3 tane fıstığımı yaptım. 2 zincir çektim. Buraya da 2 tane fıstığımı yaptım. Arada bir zincir var. 2 zincirimi çektim. Yine en sonuncu 2 fıstık arasına da aralarında birer zincir olan 3 tane fıstığımı yaptım. 2 zincirimi çektim. Buradaki 2 fıstık arasına girerek ilmeği içinden geçirdim ve sıramı tamamladım. Bir zincirimi çektim. Şimdi buraya iki fıstık arasına bir tane fıstığımı yaptım. Bir zincirimi çektim. Yine aynı yere tekrar bir fıstık daha yapalım.
Ve fıstığımızı kapattık. Bu şekilde iki zincir çekelim. Şu iki fıstık arasına yine ilk fıstığımı yaptım. Bir zincir. Araya tekrar bir tane daha fıstığımızı yapalım. Bu şekilde bakın. İki zincir çektim. Buradaki iki fıstık arasına girelim. Fıstığımın ilkini yaptım. Bir zincir. İkinciyi yapıyorum. 1, 2 zincir. Buraya geçiyorum. Bu üçlü yerlere ilk ikisinin arasına iki tane yapıyorum. Arada bir zincir, bir tane daha yapıyorum. Bakın bu şekilde iki zincir çekerek buradaki iki fıstık arasına aynı şekilde iki fıstık yapıyorum. Arada bir zincir. Bakın bu şekilde. Bu üçlü fıstıklı kısımları böyle yapıyoruz. Bakın buraya da aynısını yaptım. Buraya da yine aynısını yaptım. Şimdi iki zincir çekerek buraya geçeceğiz. Yine bu üç fıstığı da aynı bu şekilde yapacağız. İki olanı yine aynı şekilde devam ediyoruz. Bu üçlüyü de yine aynı şekilde yapalım. Buraya iki fıstık, buraya iki fıstık yapalım. Sırayı tamamlayalım. Burada yapmış olduğumuz aynı işlemi bu taraf için de yapalım. Evet, sırayı tamamladım. Bakın bu şekilde. Şuralarda artma yapmış olduk. Şöyle. Bundan sonra hiç böyle artma yapmayacağız. Aynı fıstık sayımızla devam edeceğiz. Şöyle göstereyim sizlere, bakın. Böyle aynı şekilde devam edeceğiz. Bu sıraları istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Bakın bu sıradan sonra ben 1, 2, 3. 3 sıra daha yaptım. Aynı şekilde ilerledim. Sizler bunu 2 de yapabilirsiniz, 4 de yapabilirsiniz. Bana 3 yeterli geldiği için 3 yaptım. Şimdi buradan sonra yine aynı renkle devam ediyoruz. 2 tane fıstığımızı arada bir zincir olarak buraya yuva yapacağız. Sonra 2 zincir çekerek bu kısma geçeceğiz. Buraya da yine aynı şekilde bir fıstık yapacağız. Bir zincir, ikinci fıstığımızı yapacağız. Araya 2 zincir çekerek buraya geçeceğiz. Böyle hep aynı şekilde ilerleyeceğiz. Toplam 3 sıra yapalım. Evet, bakın böyle sıraları bitirdim ben. Şöyle göstereyim sizlere.
Pembeden sonra 1, 2, 3, 4, 5 sıra krem rengimle ördüm. Daha da uzatabilirsiniz. Dilerseniz bir sıra eksik de yapabilirsiniz. Şimdi kenar oyası yapacağız. Kenar oyası yaparken böyle benim gibi bu tarafını açık yapmak istemiyorsanız eğer böyle iki tarafını da şöyle birleştirerek etrafına değil de sadece böyle bu kısmına kenar oyası yapın. Yani şu iki kısmı şöyle ikisini birlikte alarak kenar oyasını yapmaya başlayın. Eğer şu kısmının etek kısmının kapalı olsun istiyorsanız. Şimdi ben açık yapacağım. Şuradan başlıyorum bakın. Tam köşeden. Sık iğne olarak battım. Sonrasında tığıma ipimi doladım. İki fıstık arasına girdim. İkili trabzan yaptım. 3 zincir. Bakın şöyle araya sık iğne olarak battım. Tekrar aynı yere ikili trabzan. 1 2 3 zincir. 2 trabzan arasına böyle geriye battım. Tekrar aynı yere ikili trabzan, 3 zincir, 2 trabzan arasına geriye battım. Böyle pipirikler oluşturmuş olduk. Böyle 4 tane ikili trabzan olana kadar yapalım. Şöyle göstereyim. Bakın 1, 2, 3, 4 tane oldular. Sonrasında bu iki model arasına şuraya iki zincirli kısma sık iğne olarak batalım. Tığımızı ipimizi dolayalım. Ve şu iki fıstık arasına batarak ikili trabzan yapalım. 3 zincir, bir geriye sık iğne olarak batalım ve pipiriğimizi oluşturalım. Tekrar ikili trabzan, 3 zincir, 2 trabzan arasına böyle geriye batarak pipiriğimizi oluşturduk. Bu trabzanlar 4 tane olunca araya sık iğne olarak batıp şu iki fıstık arasına geçeceğiz. Bakın böyle. Böyle etrafını dolanacağız. Şöyle sizlere göstereyim. Buradaki gibi. Evet, şimdi sıranın sonuna kadar geldim. Buraya ilk başlarken sık iğne ile başlamıştık. Onun şöyle tepesinden batarak ilmeğimi içinden geçirdim. İki zincirimi çekerek ipimi burada kesiyorum. Bu şekilde sıkıca çektirdikten sonra bitirmiş olduk. Şimdi bu ipimizi de böyle aralardan geçirerek Böyle gizledik. Evet, bakın bu şekilde yine minik küçük elbise lifimizi yapmış olduk. Bakın böyle ikisi de bu şekilde. İnşallah sizler için faydalı bir video olmuştur. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve hep birlikte deneriz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Abone olarak kanalımdaki tüm videoları takip etmiş olursunuz. Hoşça kalın.